Arkadaşlar merhabalar. Ray-Ban Meta'nın gece video çekimini görüyoruz. Şöyle bakıyorum. Şöyle biraz geriye yatıyorum havaya doğru. Şimdi biraz kalkıp yürüyeceğim. Etraf nasıl gözüküyor bir bakalım. Böyle gökyüzüne bakıyorum. Gece çekişine, gece çekimini gözlemliyorum. Video çekeceğim diye kalktım arkadaşlar. Cüzdandır, telefondur hepsini şöyle karanlığa doğru da bakayım. Belki bir görüntü olur. Işık belki. Şöyle ışığa doğru, içeriye doğru spor yapanları. Normalde bu su çok sıcak oluyordu ama şu anda biraz serin olmuş. Şu suyun sıcaklığına bakacağım. Ha, bu iyi. Ray-Ban Meta'nın arkadaşlar gece çekimi bu şekilde. Biraz rüzgar var zaten.